Orhun Alicikoğlu, FutbolArena. Ee, hocam kaybetmenize rağmen bence de iyi bir futbol ortaya koydunuz. Hafta içerisinde e, Slavia Prag gibi güçlü bir takım karşısında elde etmiş olduğunuz başarıdan sonra ben takımı oldukça diri gördüm. İlk yarıda da e, Fenerbahçe'nin en az rakip ceza sahasına girdiği maç oynandı. E, bununla beraber on kişi kaldıktan sonra ilk yarıya oranla neyi eksik yaptığınızı düşünüyorsunuz ve oyuncuların taktiksel disipline e, ne derecede sadık kaldığını düşünüyorsunuz ikinci yarıda?
<clears throat> Şimdi şöyle, yani on kişi kaldıktan sonra zaten belli bir baskı kurduk. Fenerbahçe'de kontratağa dayalı oynadı. Bütün oyuncularını değiştirdi. Bütün e, şeyleri kullandılar. E, yedek oyuncularını kullandılar. Yani biz şimdi orada şeyi yapamadık işte biraz önce de söylediğim gibi son pasları yapamadık. Yani kaleye kadar geldik. Son pasları yapamadık ama sonra benim de ikaz ettim, bağırdık falan, uzun oynamayın diye, yani basit kenarlardan gelelim diye. Her kenardan geldiğimiz pozisyon oldu. Ama dediğimiz gibi yani son paslarda maalesef onu gerçekleştiremedik ama onun dışında gerçekten iyi mücadele ettik. Sizin dediğiniz gibi de hiç pozisyon da vermedik. Özellikle ilk yarıda hiç yoktu. İkinci yarıda her türlü riske girdik. Gol de yiyebilirdik orada. Gol de atabilirdik ama her türlü riske girdik ama olmadı yani.
Evet, sizin sorunuzu alalım.
İyi akşamlar hocam. Devrim Cengi, Beyaz T V. Hocam, e, Fenerbahçe taraftarı maçın hakemine tepki gösterdi. Sizin maçın hakemiyle ilgili düşünceniz nedir? Yani bir ara sanki maç e, kontrolden çıkmış gibi oldu. Çok sarılar çıktı. Oyun çok durdu. E, maçın hakemiyle ilgili düşüncenizi merak ediyorum.
Abi ben <clears throat> hakeme bir şey söylemiyorum. Yani bir şey söyleyecek bir şeyimiz yok. Ee, bilemiyorum. Sadece penaltı olaylarının nasıl olduğunu bilemiyoruz. Bizim de vardı, onların da vardı, Fenerbahçe'nin de vardı ama ne olduğunu tam bilemiyoruz. O yüzden hakemlere bir şey söylememiz mümkün değil. Ama e, maçın başlarında biraz bir faullerde falan biraz sıkıntı yaşadık biz. Onun dışında yok gibi bir şey. Yani hakemlere de bir şey söyleyemeyiz. Bu maçı tabii yönetmek kolay bir şey değil. Bana göre Fenerbahçe'de olsun, bizde olsun ikimiz de kazanmayı oynadık. Başka bir şeye oynamadık zaten. Onun içinde çok tempolu ve sert geçen, işte her türlü ne istiyorsanız olan bir maç oldu. Bana göre yine de iyi yönetti yani hakem. Bir tek penaltılarda belki bir şey olabilir yani bilemediğimiz için. Bize göre penaltı oluyor bizimki, onlarınki olmuyor gibi şeyler olabilir yani.
Kırmızı kart vermesi hocam Batshuayi'nin o pozisyonda ikinci sarıda.
Onu ben görmedim, o pozisyonu görmedim. Çok kenarda olduğu için bizim kulübe biraz tersti, göremedim yani ben onu.
Evet, sizin sorunuzu alalım.
Ömer Çelik başta Yeni Şafak Spor. Hocam penaltı demişken Serdar Aziz'in top eline çarptı iddia edildi. Sosyal medyada çok fazla gündeme geldi pozisyon.
Evet.
İzlediniz mi, ne düşünüyorsunuz pozisyon hakkında?
Abi bizi, biz izlediğimizde <clears throat> eline çarpıyor top. Yani gerçekten çarpıyor. Ya hakem göremedi ya VAR'daki belki istediği gibi görmedi. O yüzden ama bizim oyuncularımızın da söylediğine göre eline değdiğini, penaltı olduğunu söylediler yani.
Sabah nokta com nokta tr Ömer Faruk Özcan. E, hocam Gradel'le aranızda bir konuşma geçti. Hatta bir kağıt verdiniz e, orada. Sürekli kendisine bir top atılması yönünde e, tepkide bulundu taraf e, oyunculara karşı, takım arkadaşlarına karşı.
Hı hı.
Bu sizin bir hamleniz miydi?
Yok, o kağıt şeydi, biz üçlüye döndük. Takımı üçlüye döndürdük. Dedim ya, riske girdik. Her türlü riske girdik yani ne olacaksa olsun diye. Ama tabii ki bu riske girince de öyle şey oynanmayacak, disiplinsiz oynamayacak. Daha da disiplinli bir şekilde oynamamız için söyledik onlara. E işte bazı arkadaşlarımızın pozisyonunu değiştirdik. Elimizde yani ne kadar hücumcu varsa hepsini oyuna aldık yani yettiği kadarıyla. O Max'ta konuştuğumuz o. Bir de terse dönmelerini çok istedik. Özellikle Max'ın orası boştu. Terse dönmesini çok istedik. O yani başka demedik onları da. Bazen döndük. O da bir iki tane gitti. O da onların ikisi de pozisyon oldu yani.
Başka sorumuz var mı? Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.